Adam almış 30 yıllık karısını gitmiş Afrika'ya safariye. Böyle dolanıyorlarmış orada, hayvanları seyrediyorlarmış. Bir bakmışlar böyle çita koşay ama hızlı hızlı küçük bir tane ceylanı yakalamanın peşinde, yiyecek onu. Karının böyle yüreği kopmuş. Ey, demiş, hav ceylana ne kadar üzüldüm demiş. Ne edelim karıcığım demiş. Üzülme demiş. Bu da demiş dünyanın kanunu. O çita demiş dünyanın en hızlı hayvanı. O da demiş o ceylanın kaderi. Karı demiş ki kocasına, eğer demiş hav ceylan kurtulursa git lan demiş bir daha evlen. İkinci evliliğine müsaade edeceğim. <laughs> Adamı gördünüz mü adamı? Adam karıdan ne kadar bezmişse kendini attı ateşe.